Mübarek Ramazan ayında adaletin, kardeşliğin simgesi bu güzel sofrada bir araya gelerek gelmemiz gerçekten büyük bir anlam taşıyor. Hep birlikte oruçlarımızı açmak, ruhumuzu dinlendirmek ve adaletin önemini bir kez daha hatırlamak, mesai kardeşliğini vurgulamak bizler için çok kıymetli bir anıdır. Ramazan ayı sadece oruç tutmakla kalmayıp aynı zamanda vicdanımızı arındırmak, toplum olarak dayanışmamızı pekiştirmek için çok kıymetli bir fırsattır. iki bin yirmi beş yılı ülkemiz için önemli bir anlam taşımaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi beş yılını aile yılı olarak ilan etmiştir. Aile toplumu ayakta tutan en temel yapıdır. Ailelerin gücü toplumların gücüdür. Güçlü aileler, güçlü bireyler, sağlıklı bireyler ve huzurlu bir toplum demektir. Sayın Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımız bu yıl boyunca aile içindeki şiddetle mücadele, çocuk haklarının korunması, kadınların ve tüm bireylerin eşit haklarla desteklenmesi gibi önemli adımlar atılması talimatını vermiştir. Aynı şekilde Sayın Adalet Bakanımız da iki bin yirmi beş Aile Yılı'nın önemini vurgulayarak aile içi şiddetle mücadele ve aile bireylerinin haklarının korunması adına çok önemli yasal düzenlemelerin yapılacağını müjdelemiştir. Aile içindeki huzurun ve güvenliğin adaletin temel taşlarından biri olduğunu biliyoruz. Hep birlikte bu doğrultuda çalışmalarımıza hız verecek ve adaletin her alanda en yüksek seviyede sağlanması için hep birlikte çaba göstereceğiz. Bugün bu çabanın ilk adımı olarak Samsun İl Müftülüğümüz ile Baba Okulu, Evliliğe İlk Adım ve aile içi şiddeti önleme konularında eğitim seminerlerini kapsayan bir işbirliği protokolü imzalayacağız.
Ailenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgulamaktadır. Bu vesileyle bu iki bin yirmi beş yılının Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından aile yılı ilan edilmesi, her daim kutsal olan aile yuvasının bir kez daha bizlerin bu alanda son derece farkındalık uyandırarak seferber olmamıza çok ciddi katkı sağlayacaktır.
Haydi bakalım, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı mübarek olsun.
Hayırlı mübarek olsun inşallah, faydalı olsun.